Benim gördüğüm şudur ki Sayın Gülen, insanları Allah'a davette yeni yolların ve metotların geliştirilmesinde güzel, iyi ve mükemmel bir örneği temsil ediyor. Ona fakih demiyorum. Ondan çok daha fazla hüküm ortaya koyan fakihler olabilir. Fakat ben onu İslam'ı doğru anlamada, İslam davası ve İslami düşünce alanlarında yaşadığı dönem içinde eşsiz bir örnek olarak görüyorum.

Benim adım Muhammed bin Abdülfetih el-Beyanuni. Fetullah Gülen hocayla, Allah onu muhafaza buyursun, 80'li yılların başında Medine-i Münevvere'de tanışmıştık. Haremde Mescidi Nebevi'de kendisiyle tanıştık ve daha sonra konakladığı yere gittik. Yarım saat kadar onunla oturdum. Yanında bazı dostları vardı, konuştuklarımızı tercüme ettiler. Aramızda çok güzel bir sohbet gerçekleşti. Sohbetimiz kısa sürdüğü için... Kendi kendisini tam anlamıyla tanıma imkanım olmadı. Kendisiyle sohbetimiz esnasında düşünce dünyamız ve İslam'a hizmet anlayışımızda uyum olduğunu gördüm. Doğrusu ben Fethullah Gülen Hoca'nın kişiliğini çok beğeniyorum. Allah onu muhafaza buyursun. Allah'tan ona uzun ömür, sıhhat ve afiyet vermesini ve üstlendiği misyonu gerçekleştirmesinde ona yardımcı olmasını dilerim. Ben kendisinin yüklendiği misyonun bir tecdit hareketi olduğunu düşünüyorum. Günümüzde İslam'a da davetin çeşitli şekilleri vardır. Fakat bugün bizim davet yöntemini yenileyecek insanlara çok büyük ihtiyacımız vardır. Müceddit, müştehit ve fakihten farklıdır. Müştehit ve fakih ortaya çıkan güncel meseleler hakkında yeni hükümler ortaya koyarlar ekonomik ve sosyal sorunlara yeni hükümlerle cevap bulmaya çalışırlar. Müceddidin misyonu çok daha büyüktür. Müceddid İslami anlayış biçimini yeniler. İslam'a davette bizzat davet anlayışını, yöntemini ve kavramlarını yeniler. İslam davetçileri genellikle kendilerini ya belirli alanla ya da belirli bir metotla veya Belirli bir çerçeveyle sınırlamışlardır. Bugün İslam davasını tekrar alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber'in getirdiği o geniş ufka çekmemiz gerekmektedir. O alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Peygamber Efendimiz kendisi hakkında şunu söylemiştir: Ben merhamete adammışım. Kime? Yalnız Müslümanlara mı? Yalnız Araplara mı? Asla. Benim gördüğüm şudur ki Sayın Gülen, insanları Allah'a davette yeni yolların ve metotların geliştirilmesinde güzel, iyi ve mükemmel bir örneği temsil ediyor. Ona fakih demiyorum. Ondan çok daha fazla hüküm ortaya koyan fakihler olabilir. Fakat ben onu İslam'ı doğru anlamada, İslam davası ve İslami düşünce alanlarında yaşadığı dönem içinde eşsiz bir örnek olarak görüyorum. Bu hareketin hizmet olarak adlandırılması bu kavramla tanışma beni çok memnun etti. İşin doğrusu bu adlandırmayı ilk duyduğumda önce şaşırdım. Niye acaba böyle bir isim seçildi dedim kendi kendime. Biraz düşündükten sonra şunu anladım ki İslama davet hakikatte insanlığa hizmetin kendisidir. Peygamber Efendimizin getirdiği davet insan için hizmet değil midir? İnsanın kardeşi olan insana sunduğu en büyük hizmet nedir? Ona doğru yolu göstermesi, onu yaradanına ulaştırmasıdır. En büyük hizmet bu değil midir? Hizmetler maddi ve manevi olabilir. Maşallah hizmet hareketindeki kardeşlerimiz arasında gördüğüm kadarıyla ciddi bir birlik beraberlik var ve hizmet çalışmalarında çok başarılılar. İster İslami düşünce ve davet alanında olsun, ister sıradan insani hizmetlerinde olsun eğitim ve öğretim alanlarında da aynı şekilde. İşte bunlar İslam'a hizmet alanının ta kendisidir. Resulullah Efendimiz insanlığa hizmet etmiş, insanlığa en büyük hizmeti yapmıştır. Dolayısıyla her davetçinin bu ümmetin hizmetçisi olması gerekir. Yani kendi gözetimi altında olanlardan mesuldürler. Bir toplumun efendisi o topluma hizmet edendir buyuruyor Efendimiz. Toplumun efendisi hizmet edene olduğuna göre hizmet etmekte bir ayıp yoktur. Bu hizmet kavramı güzel ve anlamlı bir kavram. Maşallah hizmetle çalışan bu kardeşlerimiz bizlere ve bizim temasta olduğumuz kardeşlerimize hizmet ettiklerini kanıtladılar. Onlara hem dinlerinde hem de dünyalarında yararlı olan insani eğitim hizmetlerini sunuyorlar. Allah çalışmalarını mübarek eylesin. Hira ve benzeri dergiler bu hizmet hareketinin yayılması ve anlaşılmasında çok büyük katkı sağlamaktadırlar. Hira dergisinin ilk günlerinde, dergiyi ilk gördüğümde Muhammed Said Ramadan Elbuti ve Said Hamet gibi büyük üstadlarımızın ve diğer alimlerin makalelerini gördüm. Baş yazılarını okudum. Baş yazıları çoğunlukla hoca efendinin kaleminden çıkıyor. Bu dergileri alarak gittiğimiz her yerde sevdiklerimize dağıtmaya başladık. Derginin fotokopilerini, kasetlerini dağıtıyorduk. Dergi bu şekilde yayılmaya başladı. Ancak Müslümanların birçoğunun hala bu hizmetten haberi yok. Farklı yerlerde gerçekleştirilen konferanslar ve seminerler aracılığıyla insanların bu hizmeti anlamaya ihtiyaçları var. Hala bu hizmeti tanımayan çok insan var. Az da olsa içeriğine girmeyeceğimiz bazı sebeplerden dolayı düşmanlık besleyenler var. Ancak cehaletinden dolayı düşman olanla bilerek düşmanlık yapanı ayırt etmek lazım. Öyleyse bu hareketi en güzel şekilde tanıtmamız gerekir. Masum insan yoktur. Herkes hata yapabilir. Önemli olan hareketin bütün çalışmalarına, olumlu yönlerine ışık tutmak insanlar zaman içerisinde anlayacaktır. Bu üniversitelerden, müesseselerden mezun olanlar insanlara bu hareketi tanıtacaklardır. Ben seyahat ettiğim her yerde, Bosna'da, Rusya'da bu müesseselerden mezun olmuş talebelerle karşılaştım. Kendilerini bu hizmet için yetiştirmişlerdi. İnşallah onlar kendilerine tanıtacaklardır. İnşallah insanlar zaman içinde bu hizmeti asrımız davetçilerinin ihtiyaçlarını karşılayan yeni, güzel ve kendi alanında benzersiz bir model olarak tanıyacaklardır. Doğrusu ben hizmet okullarından mezun birçok öğretmenle tanıştım. Şüphesiz ki onlar bilinçli bir düşünceye sahip olmaları ve güzel ruhlarıyla öne çıkıyorlar. Bu çok önemli bir modeldir. Günümüzde üniversitelerimizden mezun olan gençliği maalesef üzülerek izliyoruz. Üniversitelerimizin çoğunun sadece İslam ve Arap toplumlarındaki boş kadroları doldurmak için mezun verdiklerine şahit olmaktayız. Bu bir hakikattir. Bugün üniversitelerin çoğunun misyonu eğitimle bir tabaka mezun ederek ya boş idari kadroları ya da okullardaki ve üniversitelerdeki boş öğretmen kadrolarını doldurma şekline dönüşmüştür. Öyleyse bu üniversiteleri gerçek misyonuna yönlendirmemiz gerekmektedir. Eğer üniversiteler üzerine düşen misyonu yerine getiremeyecekse bu okullar doğru şekilde yönlendirme yaparak bu hayattaki görevini bilen bilinçli Müslümanlar mezun edeceklerdir. Yüce Allah'ın insanların iyiliği için çıkardığı bu hayırlı ümmetin, bu ölümsüz ümmetin bir parçası olduğunun bilincinde olan mezunlar verecektir. Bundan dolayı ben bu hizmet okullarını İslam toplumları için büyük bir servet olarak kabul ediyorum. Bu okulların korunması İslam ümmeti için şer'i bir vazife ve hayati bir zorunluluktur. Bu okullar hakkındaki herhangi bir yanlış düşünce, okulların kuruluşu için sarf edilen emek ve gayretlerin yok edilmesi anlamına gelir. Bizim yapmamız gereken bu okulların mükemmel bir şekilde kurulmalarını temin ve herhangi bir hata ve kusur varsa da onların giderilmesine çalışmak olmalıdır. Diyalog benim seni, senin de beni tanıman, senin kendini bana, benim kendimi sana tanıtmamdır. Diyalog budur. Müslümanın kendisini bir Müslüman olarak tanıtması, dini İslam'ı ve bu dinin yolunu, yöntemini tanıtması gerekir. Başkalarına uzak olursa onlara kendini nasıl tanıtacaktır? diğer taraftan bir müslümanı ona uzak olan onunla diyalog içinde olmayan gayrimüslimler nasıl tanıyacaktır? Onlara tepeden inme şekilde ders verme, sunum yapmayla değil. Onlarla birlikte yaşayıp onlara güzel ahlakla yaklaşmak gerekir. Öyleyse Müslüman olmayanlarla diyalog İslam davasının çok önemli bir prensibidir. Davet ya Müslümanlar arasında kendi durumlarının iyileştirilmesi için yapılır ya da Müslüman olmayanlarla onlara İslam'ı tanıtmak, sevdirmek ve de İnsanlığın ortak hedefleri, amaçları doğrultusunda ittifak ve karşılıklı dayanışma için yapılır. Yahudi ile Müslüman, Müslümanla Hristiyan arasında müşterek olan değer ve maksatlar üzerinden. Bu tür diyaloglar sayesinde ahlakımızla, davranışlarımızla, üslubumuzla, insanlarla yakınlaşıp İslam'ın hakikatini anlamalarını sağlayabiliriz. Bizim en önemli vasfımız Kur'an'da da geçtiği üzere insanların hayrı için çalışan en hayırlı ümmet olmamız değil midir? Şayet insanlarla diyalogdan kaçınırsak onları hayra nasıl davet edebiliriz? Kur'an'da ifade edilen Rabbinin yoluna hikmetle, en güzel bir davetle onları çağır emri insanlarla diyaloğa geçmeden nasıl tahakkuk edecektir? Öyleyse... Diyalog kavramından korkmamıza gerek yoktur. Aksine, diyalog, İslam davası için asli ve zaruri bir prensiptir. Az önce de belirttiğim gibi, bana göre bu hizmet hareketinin, bu davanın en belirgin özelliği, herkese açık olmayı merkeze almış olmasıdır. Öyle bir dava ki, ufuklar ötesine gözünü dikmiş, insanlığa kendine adamış ve İslam'ın hususiyetlerini yücelten bir dava.